Her yerde bomboş. Kimse kalmamış. Filmen mi de geliyor. Açık adama hava aldım yala be.
Nurtop selamun aleyküm kızım.
Aleykümselam filmen mi?
Otur var şuraya. Ay.
Sen altmış beş yaşı geçmedi mi?
Kız yetmiş beş yaşındayım ben.
E sokağa çıkılmaya ya artık.
Kız kimseler yok kadar açık yürüyen dedim.
Sen ne yapıyorsun burada?
yetmiş yedi yaşındayım ben. Aşı mı oldum?
Aşı olduysa yine şu sokağa çıktı.
Kız bana bir şey olmaz diyorsa.
Bağ olursa ne yapacaksın?
İndi kız. Tanıdık yüz biz bir şey olmaz. Ne yaptı bakalım?
Ama
Durdu abam nasıl? Dudu nasıl?
ev, evden bunalttı beni de sokağa çıktım.
Ha iyi iyi. Ama kemiceklerim ağrıyor. Covid Covid dediler. Kimsecikler yok. Buralar böyle miydin? Kasa ne yandı?
Aynen filmem mi?
Kız müzik çalıyor. Öp kalk da oynayalım bakalım.
Hem tetere ya hem de oynayalım diye. Ay Allah'ım ya Rabbim. Oynamasan ölüver seni de.
Hadi bakalım.
Sen de gel Fikret mi gel.
Gel bakalım, çıkar maskeyi, tanıdık değiliz biz. Oyna.
Hadi bakalım oynayalım.
<laughs>
Ereğli'den gelirken, Ereğli'den gelirken ben yağmura
Gençler göreceğiz biz de gel.
Sen gene gençsin Hilmi mi? Sen gene gençsin.
tutuldum, ben yağmura tutuldum.
Çek elini şalvarımdan, çek elini şalvarımdan, artık ben unutuldum, artık ben unutuldum.
Haydi yavrum Ereğli, haydi yavrum Ereğli, o dille yemele o dille.
Yemin ederim biri görse ruh hastası derdi yani. Tamam mı?
Bir yere basmadım. Ha, tamam, sıkıntı yok.